Merhabalar, bugün fırına poşette, şöyle pişirme poşetinde bir de teli var. Ee, tavuk baget yapacağız. Bunun için ne gerekiyor? Hemen sayalım. altı tane baget. Bunları temizce yıkadım. iki tane böyle iri iri yıldız şeklinde soğanlarımı doğradım. iki tane küçük küçük havuç doğradım. Havuçlarım küçüktü. üç tane orta boy patatesi doğradım. Buzluktan kapya biberimi çıkardım. Şimdi malzemelere devam edelim. Ee, iki çay kaşığı kadar ya da bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Ee, bunun tavuk zaten yağlı olduğu için çok fazla yağ koymayacağım. Bir çimdik böyle zeytinyağı koyacağım. Çok az kekik dokunduracağım. Kekik gidiyor çünkü. Ben bir çay kaşığı kadar koyuyorum. Çok fazla baharat kullanmadığım için. Biraz kırmızı toz biber, yine bir çay kaşığı kadar. Ee, çok az da karabiber dokunduracağım şöyle. Ondan sonra da bunları harmanlamaya başlayacağım. Karabiberimi de koyduktan sonra. Bir yandan da fırınımı hazırlayayım. yüz yetmiş derecede bir on dakika ısıtmam gerekiyor fırınımı. Ee, karabiberimi de koyup harmanlayayım, harmanlamaya başlayalım. Elimde ufak bir kesik var. O yüzden ete dokunmak istemiyorum. Eldiven taktım. Şu buzluktan çıkardığım kapya biberlerim. Böyle ters düz ederek harmanlayacağız. Evet, iyice harmanladım. Poşetin içine hepsini tıktım. Ee, görebilirsiniz şöyle. Ağzını bağladım. Şimdi e, tabii bu piştikçe içindeki hava e, dışarı çıkmaya çalışacak ve poşeti şişirecek. Patlamaması için, fırın mahvolmaması için şuna üç tane basıncın çıkacağı delik açacağız. Şuradan da böyle bir pıt. İki tane de bu aşağı açalım. Aşağısı daha geniş hacimli. Pıt pıt. Üç tane. Bir, iki, üç. Yeterli. Şimdi ben fırınımı ısıttım. Ee, yüz yetmiş derece fanda kırk kırk beş dakika pişecek. Eğer fırını önceden ısıtmadıysanız bunu elli bir saate yakın elli beş dakika falan pişirebilirsiniz. Hadi fırınlayalım bakalım.
Evet. Doğru.